Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner efsanesi oynayacağız. Evet, oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, ben biraz oynadım gördüğünüz üzere.
Döneri kesmek için bir elektrik döner, bu manzaraya bakın.
Bakın.
Ne kadar güzel. Aa, kibbehi seviyorum. Bu manzaraya bak.
Evet. Ben birkaç tane geliştirme açtım.
Harika görünüyor.
Şimdi oyunumuza girelim. Resetleri zaten. Bunu aslında daha önceden de çekmeyi düşünüyordum. İlk video çektiğimden beri. Evet, şöyle. Şöyle iki tane meyve suyu tak.
Hemen geliyorum.
Şu hırsıza gıcık kapıyorum ya. Parayı almaya çalışıyor ya.
Anlaştık. Sorun değil.
Şu dilenciden de gıcık kapıyorum ya. Baba nasıl da kaçmaya çalışıyor.
Zevkle. Emrinizdeyim. Hemen geliyorum.
Ne istersen. Tabii ki.
Evet arkadaşlar, ben fazla konuşamıyorum şu an. Odaklandığım için. Ama siz bu sıkıcı yerlere geçin bence. Evet, şimdi ben biliyorsunuz yeni bir kanal açtığım için fazla enerjik olamıyorum. Fazla da takipçim olmadığı için şımarmak bana fazla yakışmaz.
Zevkle.
Ben şımarmayı sevmiyorum. Böyle yeni bir kanalım işte. Diye konuşamam. Lütfen benden öyle bir performans beklemeyin.
Hey! Emrinizdeyim. Anlaştık.
Evet, şimdi şöyle ta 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 ta. Ben bazen videoda olduğumu unutuyorum. Hiç konuşmuyorum yani. Na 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 da ra ra na.
Ne istersen.
Oha, paralara bak, hemen de şey oldu. Evet. Bitti. Evet arkadaşlar, ilk bakalım kaç dakika, o 5 dakikada bitirmişiz. Evet, şimdi 1539 paramız var. Bak bunu alabiliyoruz.
Çok iyi bir para makinesi. Bu mavi kırık Fransız paket harika bir ızgara.
Bunu alabiliyoruz. Bunu. Ama ben bunu alacağım.
Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size
Bunu alacağız. 2700 para biriktir. Evet. Başladık. İki tane döner.
Aa, nar ekşisini koymayı unuttum ya. Ciddi olamazsın. Adama gittik %87'lik verdik ya.
Tabii ki. Ne istersen.
Ne ara üzülüyorsa bu da daha yeni geldi ya. <laughs> Kaçma. Allah Allah.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Lan oğlum bunu şey yapamıyorduk değil mi? Dur sen bunu al, sen bunu al ye. Bir de aç gözü gibi hı yapıyor.
Emriniz
Oğlum doldurmayı unutmuşum ya bardağı.
Zevkle.
Bunu al. Lan. Ne bi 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 ya.
Sorun değil.
Çok yorucu ya valla. İmkanı yok yani. Ha çocuk geldi.
Anlaştık.
Lan oğlum. Var ya bazen müşterilerde karar vermeyi şey unutuyorum. Hangisi daha önce falan geldi, ben de yok öyle şeyler hocam.
Tabii ki.
Herkese veririm istediğim gibi.
Al bakalım. Hey hey hey, o kadar parayı götürüyordu.
Hemen geliyorum. Zevkle.
Lan oğlum, yanlışla Windows'a bastım. Ya abicim sen de kızma, al ya.
Emrinizdeyim. Sorun değil.
Oo, oy 2132. Evet. 2132 paramız var.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Bu olabilir.
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Ya valla.
Dönerin fiyatını artı ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Harika bir ızgara. Hızlı işler için.
Evet arkadaşlar, videoyu ben burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz. İyi günler.